Taksimetre 400 liradan açıldı. Sadece 500 metrelik yola tam tamına 435 lira yazdı. Müşteri taksimetrede yanlışlık olduğunu anladı, itiraz etti ama nafile. Taksi sürücüsü ısrarcıydı. 500 metrelik yol için 435 lirayı cebine koydu ama sonra müşteri suç duyurusunda bulunup medyaya konuşunca bu kez taksici kendini savundu. Suç benim değil, taksimetrenin dedi.
Hiçbir problem yok. Gidiyoruz ki ta kafamı taksimetreye çevirene kadar. 400 lira açılış ücreti yazmış. 400 lira, 435 lira paramı aldı benden.
Bazen oluyor vallahi ne bileyim binde bir.
Aldığı para kadar verdiği yanıtta şaşkınlık yarattı. O taksici konuştu. Suç bende değil, taksimetrede dedi.
Vallahi bizim bir suçumuz yok. Taksimetreci gitsin şeye versin. Biz ona bir şey yapamayız. Yani sadece o mağdur değil, biz de mağduruz.
Olay geçtiğimiz cuma İstanbul Bahçelievler'de yaşanmıştı. İddiaya göre evinin önünden taksiye binen Ahmet Durmaz araç hareket ettiği gibi taksimetrenin 400 lirayı geçtiğini görünce cep telefonuyla olan biteni kaydetmiş, taksiciyle tartışmaya başlamıştı.
Abi dedim herhalde taksimetren senin yanlış atıyor. Bunu bir düzelttir. Aynı şu şekilde yok kardeşleri artık şartlar bunu gerekiyor. Taksimetre de böyle.
Taksimetreye bakmadım. 500 metre gitmedik. 435 TL. Yeni zam geldi dedim. <laughs> 2 aydır dedim mazota çalışıyoruz, sen düştün.
Abi dedim ticari taksiye mi biniyoruz, yolcu uçağına mı biniyoruz dedim.
Durdum, fişini kestim. Paramı aldım. Ondan sonra arkadaşlar aradım. Dedim taksimetreye bu kadar zam geldi mi?
Yaşananların ardından genç yolcu taksiciden şikayetçi olmuştu. Tepkilerin odağındaki Hüseyin Keleş günler sonra sessizliğini bozdu.
25-30 senedir yapıyorum. İlk defa böyle bir şey geldi. Taksimetrenin orada bir hata verdi. Onu onlar düzeltecek. Bizim bir suçumuz yok.
Taksimetrenin hatası olduğunu söyleyip bilse de yolcudan parayı alan taksici durumu telafi edeceklerini belirtti.
Taksiye binen çocuk patrona ulaştı. Patron da beni aradı. Gereği yapacağız. Yani parasını takdim edeceğiz.
Paranızı alacak mısınız peki?
Aramanızda estağfurullah. Yok, almayacağım.